Saniye burada bir saniye. Bu.
Nasıl kaç?
O ne?
Nasıl kaç? Kaç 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 kaç.
Ne oluyor? Damla'yı biri arıyor.
O siktir Pennywise.
Ananı
Geliyor geliyor.
Pennywise geliyor.
O ne?
Rüzgarın peşinde, mahkeme peşinde. Sadece aklımı kaybettik istersen birinde. Bu çok mu?
Arkadaşlar şu an çok riskli her şey. Arkadaşlar Ankara Çinçin'deyiz. Biraz önce bizi Pennywise kovaladı. Çok zor kurtulduk bu durumdan.
Korkuyoruz.
Çok korkuyoruz. Bakın bir saniye bir saniye.
Ne yapacağız? Arkadaşlar.
Burada eski köylülerin eski mutfaklarındaki tezgahları görüyorsunuz.
Arkadaşlar buradan kim çıktı biliyor musunuz?
Kim? Pennywise'ın çocuğu çıktı.
Ananı sikeyim yani.
Burada bir saniye, burada bir saniye.
Bu nasıl kaç?
O ne?
Nasıl kaç? Kaç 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 kaç.
Burada da bakın şu buzdolabının eskiliğini görüyorsunuz. Burada ceset var.
Onun içinde bir şey yatıyor. Evet, mumyalaşmış bir ceset var. O yarasaya dönüşecek. Vampir olacak.
Burada gördüğünüz gibi eski insanların çamaşırları var.
Oğlum niye zorba gibiyiz ama?
Çünkü burada yaşamışlar ve gördüğünüz gibi ışıklar hala yanıyor.
Buraya girsek mi yoksa?
Kanka.
Geliyor geliyor.
Bekle. Dur. Güvenli bölgedeyiz şu an, bekle. Bir saniye. Burada ne?
Abi dur, yaklaşma yaklaşma. O ne?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki eski insanların yaşadığı yerlerde hep beş başlı bebekler, ondan sonra yılanlar, lanetli insanlar ve büyü yapılmış korkunç beş başlı kediler var.
Ananı sikeyim.
Bir saniye.
Ananı sikeyim.
Peki bu bir saniye, orada ne var?
Sikeyim.
Bir şey diyeceğim, ben korkuyorum. Tamam ben korkuyorum.
Tamam tamam. Oğlum sakin ol lan. Lan sakin ol oğlum. Tamam tamam. Nazlı sakin ol. Nazlı koş, geliyor. Nasıl geliyor? Oğlum geliyor oğlum geliyor. Nazlı koş, geliyor oğlum. Oğlum geliyor lan. Tamam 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 tamam. O ne?
Şey, Sırbiyan dans.
O ne o ne? Ananı sikeyim.
Bir bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz önce oradan Sırbiyan dans kadın geçti.
Evet. Evet evet.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi eski insanların hala çamaşırları var. Ve burada eskiden yapılmış çok kaliteli mallar var. Buradaki malları ikinci el olarak satıyor. Bir saniye, burada ne var? Arkadaşlar arabayı görüyorsunuz. Ne oluyor? Damla'yı biri arıyor.
O siktir Pennywise.
Ananı bir sen aç, ne diyecek?
Alo anne. <clears throat> Tamam dur, geleceğim birazdan. Tamam. Hadi bay bay.
Ananı sikeyim.
Pennywise ne dedi?
Pennywise Annem Beni eve çağırıyor.
Pennywise ne dedi? Ele geçirmiş bence. Benim bir teorim var şu anda. Benim bir teorim var şu an, annenin içine Pennywise girdiği için o telefonu ele geçirdi ve sana Pennywise diyor ki eve gelirsen seni öldüreceğim.
Ben eve gitmem aga.
Bence de.